Herkese merhaba. Yeni kamera arkası görüntüleriyle birlikteyiz. Dizinin bu akşamki bölümünde Seher kendini oldukça üzgün hissetmeye başlayacak Yılan Canan yüzünden. Seher dizinin bu akşamki bölümünde Yaman'a sürpriz yapmak isteyecek ama Seher geçmişini hala hatırlamadığı için Yılan Canan'ın fotoğrafını Yaman'a hediye edecek. Yaman ise tüm gerekli açıklamaları Seher'e yapacak. Seher ise ağlamaya başlayacak. Kendini çok üzgün hissedecek. Yaman bu süreçte Seher'e oldukça büyük bir destek verecek. Yaman Seher'e sadece geçmişteki güzel anılardan bahsetmesin, Yılan Zuhal'den de bahsetsin diyenler videoyu beğensin lütfen. Yaman Seher'e Zuhal'den de bahsetmezse dizinin ilerleyen bölümlerinde kesinlikle Seher Zuhal tarafından zarar görmeye başlayacak. Bu yüzden de ilerleyen bölümler tamamen farklı olmaya başlayacak. Seher bir yandan geçmişini hatırlamayacak, bir yandan da Yılan Zuhal ile uğraşmaya devam edecek. Zaten dizi içinde şu an aksiyon sahneleri çekiliyor. Bu çekimlerin sebebi tamamen Yılan Zuhal olacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.